Suriye olayları yaşanırken hemen belli kurgular devreye girdi. Acaba bunun ardında İsrail, Amerika mı var? İran ve Rusya nasıl buna izin verir? Nasıl böyle bir şey olur? Gibi söylemleri duyuyoruz. Sevgili dostlar, Allah Celle Celaluhu'yu hiç hesaba katıyor muyuz? Allah izin vermeden kainatta ve la teskutu min varakatin illa ya'lemuha. Allah'ın bilgisi olmadan bir kuru yaprak yere düşmez. Allah'ımız böyle buyurmuyor mu Kur'an-ı Kerim? Onun izni olmadan mı oldu bu yani? Bir. İkincisi donanımlı, bu kadar mücahit, iki yıl boyunca hazırlandıkları bir operasyonda yani Allah'ın yardımıyla bir başarı elde etmiş olamazlar mı? Velev ki bunun arkasında efendim farklı kurgular var. Peki ne yapmalılardı? on dört yıl boyunca canlarına okumuş olan bir rejime karşı teslimiyet mi göstermeye devam etmeleri gerekiyor? Sonra bu ülkede ülkelerini savaşıp kazansalar ya diyen insanları da duyuyorsunuz. Aynı insanlar şimdi de ne oldu da acaba Rusya İran buna izin verdi diyorlar. Kardeşim sen demiyor muydun savaşsınlar? Buyurun. bin dokuz yüz altmıştan beri bu insanların canına ot tıkadılar. Ot. Hama katliamı biz küçükken olmuştu. İliklerimize kadar işlemişti. O zaman böyle medya yok. Sadece duyduklarımızla canımız cayır cayır yanmıştı. Arkadaşlar bunlar iki defa olmadı. Bu rejim o insanların yaşayabileceği en ağır utancı, en ağır insan haysiyetini zedeleyici, onurunu kırıcı şeyleri onlara yaşattı. Sadece babası Hafız Esed denilen değil. Bakın onları Müslüman zanneden insanlar var. Medyada görmüş olmanız gerek. Bir adamı toprağa canlı canlı gömüyor bu Esed'in askerleri de. Son kürekleri atarken adama la ilahe illa Beşşar de. Beşşar bizim Allah'ımızdır de seni bırakacağız diyorlar bir mücahit kardeş. O la ilahe illallah dediği anda son kürekleri atarak onu canlı bir şekilde gömüyorlar. Bunun gibi kaç kişi, kaç kişiyi böyle canlı canlı topraklara gömdüler. Medyaya yansıyan oldu, yansımayan oldu. Canlarımız yanmadı. Şimdi kardeşlerimiz bir sevinç yaşarken, burada biz onlarla sevinirken hemen teoriler devreye girip de sevincimiz kursağımıza bırakılmak. Sevinelim kardeşim Allah için, İslam'ın izzeti için, bu kardeşlerimizin bu zulümden kurtuldukları için sevinmeyelim mi ya? Bu kardeşlerimiz şehirleri ellerinden gasp edilmiş, kendileri zulme uğramış, kadınlarına gözleri önünde tecavüz edilerek defalarca acı içerisinde öldürülmüş, canlı canlı ateşlere atılıp yakılmış olduklarını görmedik mi medyada? Şimdi onların kurtulduğu için sevinmeyelim. Aylan bebeğe üzülmedik mi hep beraber? Aylan bebek gibi yüz binlerce çocuk küçücük çocukken şehadete ermedi mi? Onlar için sevinmeyelim. Peki hapishanelere tıkılmış on dört yıl boyunca en ağır işkencelere maruz bırakılmış. Affedersiniz, tuvalet dahi verilmeyerek kendi tuvaletlerini yaptıkları yerde yaşamak zorunda bırakılmış kadınların, erkeklerin hatırına sevinmeyelim mi yani? O insanlar şu anda özgür. Bir insan zulümden kurtuldu diye dünya Müslümanların tümü sevinmeli değil mi ki? Burada yüz binler kurtuldu. altı yüz binden fazla insanı bu insan katletti, bu bu Beşer denilen hayvandan aşağı mahluk altı yüz binden fazla insanı katletti. Şimdi benim kardeşim komplo teorileri üreterek oraya sevinemiyor. Sevin kardeşim. Velev ki arkasından başka bir şey çıkarsa çıksın. Sen bir mümin kardeşin için sevindiğin için ne kaybedersin? Ama Allah bazılarına Müslümanlarla sevinmeyi ve Müslümanlarla üzülmeyi nasip etmiyor işte.
Gazze ile canı yanamıyor. Bu Suriye cihadıyla da şen olup sevinemiyor işte. Nasip işi bu iş. Eğer nasip olmadıysa sana mümin kardeşinle üzülüp onunla sevinmek, Rabbimin bana buğz ettiği kötü bir huyum mu var de bak, kalbinde bir hastalık mı var? O, onu temizle. Ama kardeşim sevinebiliyorsan Müslümanlarla, üzülebiliyorsan Gazze ile diğer Müslümanlarla, Doğu Türkistan'la, o zaman elhamdülillah de. Rabbine bu nimet için hamd. Tabii ki şunu göz ardı edemeyiz. Büyük İsrail devleti hayaliyle yanıp tutuşan Yahudi ak daha önce büyük devletlerin himayesinde diye giremediği topraklara şimdi kendince terör örgütü olarak lanse ettiği, onlara karşı koruma yapıyorum diye girebilir mi? Mümkün. Türkiye sınıra kadar dayanabilir mi? Mümkün. Gelecekleri varsa inşallah görecekleri de olur. Rabbim de bize o Yahudi ile kana kan dişe diş mücadele etmeyi nasip etsin. Bütün mazlumların intikamını şu ellerimize almayı bizlere nasip etsin. Ama kardeşim korkacak bir şey yok. Olacak olan zaten olacak. Sen sadece olanın hatırına, kardeşlerin hatırına sevin. Mücahitlerin başarısından dolayı hiç de sevinmeyen, hiç de umursamayan, hala içinde Esed sevgisi taşıyan bir güruhun veyahut da onlara aldanan veyahut da hissi davranan bazı arkadaşların hadi yallah evlerinize bakalım diye Suriyeli kardeşlerine karşı insanlık haysiyet ve onurunu rencide edecek bir Müslümanın asla diğer bir Müslümana kullanmayacağı kelimeyi kullandıklarına şahitlik ediyoruz ya. Ne kadar ayıp. Yaptığımız bütün işi berbat edeceğiz öyle mi? Allah Celle Celaluhu bize şerefle ezilmiş Müslüman kardeşlerimizi sahiplenmeyi nasip etmiş. Bir Müslümana bir Yahudi ailesi bile sığınsa o Müslüman ona zulmedemezken sen sana sığınmış Müslüman kardeşine nasıl zulmedersin ya? Benimle Çanakkale'de beraber savaşmış. Daha çok değil yüz yıl önce bizim bir parçamız, bir şehrimiz olan Halepli, Şamlı kardeşine yallah evine diyor öyle mi? Bu mudur İslamlığımız? Bu mudur tarih anlayışımız? Bu mudur insanlığımız? Bir kere İslami ve sonra insani olarak bunu bir insan, bir diğer insan onuruna zül görür de söyleyemez ya. Lütfen kendimizi bu atmosfere havaya kaptırarak din kardeşlerimize, Müslüman kardeşlerimize ve en önemlisi tarihi kardeşliğimiz olan bir güruha karşı bu lafı kullanmayalım. Allah'a sığın. Onları Allah Celle Celaluhu bize emanet etti. Hamdolsun. Bilmiyoruz ki on dört yıl himaye ettiğimiz bu insanlar sebebiyle Rabbim bizi ne büyük belalardan korudu. Bilmiyoruz. Evet, bu kardeşlerimiz yarın dönecekler. Onlar da çok hevesli değiller. İstenmedikleri halde, aşağılandıkları halde topraklarda durmaya. Elbette onlar da bu topraklarda kendilerini seven kardeşlerinin olduğunu da, kendilerinden her durumda nefret eden ve bunu İslam'dan nefret ettikleri için nefret ettiklerini bildikleri insanlar olduğunu da biliyorlar. Eğer gerçekten mülteciden nefret ediyorsan Antalya'da üçte birini satın almış Ukraynalılardan nefret edebilirsiniz. Buyurun. Evet, sahil kentimiz Antalya bizim. Akdeniz sahilimiz. Var mı nefret eden? Duydunuz mu? Ukraynalılar buradan gitsin diye. Ben duymadım. Sevgili dostlar, Allah kalplerimizi ve gönüllerimizi temizlesin. Peki niye bu kadar gecikti konusunda da şunu söyleyelim. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam Efendimiz buyuruyorlar ki Allah Celle Celaluhu zalimin zulmüne direkt cevap vermez. Belli bir süre erteler ama yakaladığı zaman asla affetmez. Bu ertelemedeki sebep şudur arkadaşlar. O arada Samimi insanlarla gayri samimi insanlar, hakiki iman sahipleriyle sahteler ortaya çıkar. Çünkü zorluk zamanları insanların gerçek kalitelerinin ortaya çıktığı zamandır. Yumuşak ve güzel zamanda herkes her taklidi yapmayı becerebilir. Ama zorluk zamanlarda insanların maskeleri düşüp hakikatleri ortaya çıkar. Ve Allah Celle Celaluhu'nun kıyamet sabahına kadar tertibi değişmeyecektir. O yüzden müminleri Allah Celle Celaluhu dileseydi hiçbir musibete uğratmadan yaşatırdı. Mümin olurdun, hiçbir sıkıntı olmadan yaşatırdı. Hayır. Çünkü alemlerin Rabbi sizden öncekilerin başına gelenler sizin başınıza gelmeden cennete girivereceğinizi mi zannediyorsunuz diyerek Suriyeliler yaşadıkları musibetle imtihan olurken biz onlarla imtihan olduk. Gazze Siyonizm rezilleriyle imtihan olurken biz de şu anda onlarla imtihan oluyoruz. Orada boykotu yapamayan, burada mümin kardeşine ensarlık yapamayan yarın Rabbine gidip de ben de mümindim ya Rabbi diyecek. Allah her şeyin hakikatini gören bilendir. Rabbim önümüze çıkan bu ağır sınavlarda yar ve yardımcımız olsun. Mümin ferasetiyle bakıp hakikati görmeyi nasip etsin. Mümin kardeşlerimizle sevilmeyi, onlarla üzülmeyi, onlarla heyecanlanıp onlarla coşmayı, onlarla ağlayıp onlarla gülmeyi bize nasip etsin. Ya Rabbi ne olur kalplerimizi tertemiz eyle. Ve bize bugün Hama'nın, Şan'ı, Şam'ın, Humus'un, Halep'in kurtuluşunu gösterdiğin gibi en kısa zamanda ya Rabbi Yahudi'ye karşı da bize zafer nasip eyle. Gazze'nin, Kudüs'ün kurtulduğu günleri görmeyi nasip eyle. Bütün Doğu Türkistan'ın, Arakan'ın, Çeçenistan'ın zulme uğrayan tüm Müslümanların kurtulduğu bir kuvvet haline geldiği yeryüzünde tekrar İslam ile hükmettiği günleri görmeyi nasip eyle.